Teşekkürler Sayın Başkanım. Değerli milletvekilleri, bugün bu kürsüde sadece yasa dışı bir faaliyeti değil, bir toplumsal çöküşü, binlerce ailenin ocağına düşen ateşi konuşmak için çıktım. Yasa dışı bahis sorununa ciddiyetle yaklaşmadığımız her dakika, her gün yeni ocaklara ateş düşmeye devam ediyor ve devam edecek. Yasa dışı bahis, sanal kumar sadece bir oyun değil. Kara para aklama, uyuşturucu ticareti ve hatta terörün finansmanı için kurulmuş devasa bir pazar. Öyle ki bugün Türkiye'de elli milyar doların üzerinde bir yasa dışı bahis pazarı olduğu konuşuluyor. Bu para ne vergiye giriyor, ne üretime gidiyor, ne sanayiye gidiyor, ne de gençlerimizin geleceği için harcanıyor. Bu para milyonların cebinden sökülüp alınıp suç şebekelerine, kumar baronlarına aktarılıyor. Peki yasa dışı bahisin bu kadar artmasının sebebi ne? Bu artışın sebebi iktidarınızın yarattığı toplumsal tahribat ve ekonomik çöküş. Yani çok basit. Enflasyonun altında ezilen vatandaş, kirasını ödeyemeyen aileler, en en basit temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamayan insanlar acaba bu ayı kurtarır mıyım diye bu sitelere, bu baronların ağına düşüyor. Değerli arkadaşlar, evet, B T K yasa dışı bahis sitelerini yasaklıyor. Doğru. Ancak sağ site yasaklanmadan yenisi açılmış oluyor. Yani öyle ki sizlerin hakkında herhangi bir sitede sizlere karşı yazılan yazıları karşı o sitelere kurmuş olduğunuz kararlılığı burada sizden göremiyoruz. Bir de bu kararlılıkla bu kapatma veya müdahaleye hiç girmediğiniz bir yer var. O da Milli Piyango sitesi. Girdiğinizde kasinodan hiçbir farkı yok. Bakın, bu yasa dışı kumar sitesinin görüntüleri. Bu da Milli Piyango. Aradaki tek fark burası mor arka plan yapmış, burası beyaz. Başka bir şey yok. Ve bu görüntüyü bulabilmek için internette Google'a sanal kasino yazdım. Sanal kasino yazınca Google'a her biriniz yapabilirsiniz. En önde Milli Piyango'nun sitesi çıkıyor. Daha ne anlatalım biz size ya? Bakın bir de adam kampanya yapmış. Diyor ki kankanı getir, bonus yanına gelir. Bak hele. Arkadaşınla şansını katla. iki yüz T L sana, yüz T L ona. Yani diyor ki hiç kumara bulaşmamış arkadaşını tut, getir, üye yap. Ben sana iki yüz lira, ona da yüz lira vereceğim diyor. Biz de burada oturmuşuz bu kadar adam kumar
Buyurun tamamlayın.
Allah aşkına internette yasal bir site bunu yaparken siz nasıl kumarı bitireceksiniz? Ya nedir bu arkadaşlar? Siz niye buna hiç ses çıkartmıyorsunuz? Nedir bu Demirören'in dokunulmazlığı? Yani bu adam nasıl herkesin gencinden yaşlısına cebine, telefonlarına kumarı sokabiliyor ve siz sesinizi çıkartmıyorsunuz? Nasıl bir ayrıcalığı var ki bu adam bütün ülkeye kumar oynatıp kendi devlet bankalarından çektiği krediler otuz dört milyar otuz beş milyara ulaşmış, ödemiyor ve elini kolunu sallayarak gezebiliyor. Değerli arkadaşlar, gelin bu meseleyi işbirliği içinde ele alalım. Burada sebeplerini, sonuçlarını nasıl düzeltebileceğimizi el birliğiyle nasıl yaparız bunu konuşalım. Çünkü binlerce, milyonlarca insan evine kumardan, bahisten ateş düşmüş ana, baba, eş ve hatta çocuk bizden şu an bunu beklemektedir. Genel Kurulu
Teşekkür ederiz.